Herkese yepyeni videodan merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte hazır aldığım Popit vs kendi yaptığım Popit Challenge yapacağız. Bunu önceden yine kanalımda yapıyordum. Yani birkaç kere daha yaptığım vardı ama yine popitlerim azdı. Şimdi yine yeni yaptığım popitlerimle birlikte challenge'ımızı başlayacağız. Hadi başlayalım. Bu arada kanalıma yeni geldiyseniz abone olmayı unutmayın. Hadi başlayalım. İlk kendi yaptığım popitlerle başlıyorum. Bu arada bunun içindeler. Sıra sıra size göstereceğim. Böyle yumurtalı bir popit. Görmüş olduğunuz üzere çok tatlı. Burada dondurmalı. <laughs> Uzun zamandır bunu zaten ilk popit çıktığında falan yapmıştım yani. Bayağı eskidi o da. Bakalım bakalım başka. Tabii bir sürü var kağıttan yaptım. Birkaçını da çöpe attım arkadaşlar. Kötü olduğu için. Böyle balıklı var. Bunun yapımı da var kanalımda. Hepsinin var yani birçoğunun. Bu kediciklinin de var. Bence bu da çok tatlı. Bu arada siz de yaptınız mı yorumlara bekliyorum. Burada da kalpli var. Bence bu da çok güzel. Burada şu ana kadar yaptığım en tatlı bir popit var. Bunun yapımı var zaten ve çok güzel. Ama sanırım çok dik yapmışım yani şu popit kısımları. Bir de kağıdı biraz ince olduğu için çok da iyi olmadı ama çok sevimli. Evet bakalım. Burada kameralı var. Bu da çok güzel. Dışını bantlayınca daha güzel oluyor arkadaşlar. Kesinlikle bantlamayı <laughs> unutmayın. Bence öyle daha kaliteli oluyor. Burada da havuçlu var. Artık bunlarla oynaya oynaya hep yani biraz eskidiler oynamaktan. Yani her zaman videolarda göstermekten de. Burada dondurmalı. Burada da kedicikli var yine. Evet. Burada da ahtapotlumuz var. En beğendiğinizi yorumlara bekliyorum. Burada da ilk yaptığım popitim var. Evet. Bunlar böyleydi. Şimdi hazır olanlara geçelim. Evet, ilk hazır popit olarak stres çarkıyla başlayacağım. Biraz sert bu. Ama güzel. Şöyle de çevirelim. Bence güzel. Şimdi diğerine bakalım.
Bence bu da çok güzel. Ya bu minikler daha çok ses çıkarıyor bence. Bir de bu gerçekten tam orijinal Popit'e çok benziyor. Yani orijinaldir bence. Evet. Diğer popitimize bir bakalım. Burada çilekli popitimiz var. Evet, bu da böyle. Bence çok güzel. Bu arada bir tarafları gerçekten çok az ses çıkarıyor. Bir tarafları daha çok ses çıkarıyor. O yüzden böyle patlatmak daha keyifli. Bunu da kenara alıyorum. Evet, mor popitimizle devam ediyoruz. Evet, bu da bu şekildeydi. Ben böyle elimle oynayınca daha çok keyif alıyorum. Bence çok güzel. Sizin de hangisi var, hangi popitleriniz var yorumlara bekliyorum. Benim gibi böyle biriktirdiniz mi? Yorumlara yazın bakalım. Burada da kalpli bir popitimiz var. Bu arada şeffaf olduğu için hani kamerada çok iyi görünmüyor ama böyle tatlı bir sarı kalp popit. Bir de bu çok arkadaşlar yani çakma diyeceğim çünkü gerçekten çok kötü. İlk başta çok kötüydü. Şimdi daha iyi. Oynadıkça düzeldi. Böyleydi. Şimdi diğerine bir bakalım. Bu da çakma popit olarak aldım ben bu kare popiti. Ama bence bu da iyi. Sonradan daha iyi oldu. Yani ilk aldığımda çok sert oluyor. Sonradan patlattıkça daha yumuşaklaşıyorlar. Ve daha iyi ses çıkıyor bence. Evet, diğer tarafına da hemen bir bakalım. Bence gayet iyi ses çıkarttığını düşünüyorum. Ve son ve en sevdiğim Simple Dimple geliyor. Ve burada. Bunu gerçekten çok seviyorum. Yani hepsinden daha çok seviyorum. Çünkü gerçekten çok güzel ve büyük ve daha güzel ses çıkarıyor. Evet, son kez bir tane daha patlatacağım ve bitti. Umarım arkadaşlar videomu beğenmişsinizdir. Hemen burayı toplayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, umarım videom hoşunuza gitmiştir. Bu videoya like atmayı ve abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın, mutlu kalın. Bay bay.